Merhaba, bugün size Üç Kafadar serisi hakkında konuşacağım. Bu seri 9 yaş ve üzeri çocuklara hitap etmektedir ve iki setten oluşmaktadır. Birinci sette Gizemli Kapı, İş Başında, Saklı Hazine, Kayıp Kediler Operasyonu ve Tarihin İzinde kitapları bulunmakta. İkinci sette Hokkabaz Namake, Dedemin Masal Köyü, Nasıl Film Yıldızı Olamadık, Ben Artık Büyüdüm Mü, Tekno Bakkal Çırakları kitapları bulunmaktadır. Kadir günlük tutuyor ama defteri değil. Onun günlüğü Tekno Günlük. Zaten lakabı da Tekno Kadir. Ona arkadaşları böyle hitap ediyor. Tekno Kadir arkadaşları Mehmet ve Nadir ile ayrılmaz üçlü. Zaten onların ismi Tekno Tim. Bu kitapları sıkı dost olan, okumayı seven, macera düşkünü, gülmeye doyamayan ve öğrenmeyi seven tüm çocuklar okumalıdır. Üç Kafadar serisi çocukların çok seveceği, okumaya doyamayacakları yeni arkadaşları olacak. Ayrıca çocuklar kitapların arkasında bulunan sözlük ile anlamını bilmedikleri kelimeleri öğrenecek ve setin içinde bulunan değerlendirme testi ile öğrendikleri yeni bilgileri pekiştirecekler.